dört yaşındaki küçük Derrick, yaz kampına gitmek için evden çıktığında o kapıdan son çıkış olduğunu kimse tahmin edemezdi. Hadi hep birlikte Derrick'in ailesinden vahşice koparılışı ve katiliyle insanları şok eden Derrick Robie davasına göz atalım. Derrick Joseph Robie, olayların yaşandığı bin dokuz yüz doksan üç yılında henüz dört yaşındaydı. iki Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz yılında doğan Derrick, doğum gününe sadece birkaç ay kaldığı için beş yaşında olduğunu söyleyen neşeli ve çok yönlü bir çocuktu. New York'un bin kişiden az nüfusu olan Savannah adlı küçük bir köyünde Dale ve Doreen Robie'nin çocuğu olarak dünyaya gelen Derrick, ailesinin tek çocuğu değildi. Derrick'in henüz on sekiz aylık olan Dalton adında küçük bir kardeşi vardı. İdari asistan Doreen ve resmi öğretmeni Dale iyi bir evlilikleri olan misafirperver ve sosyal bir çiftti. Çift Derrick'i neşeli, özgüvenli ve sosyal bir çocuk olarak yetiştirmiş, küçük yaşına rağmen birden fazla alanda yeteneklerini keşfetmesine vesile olmuşlardı. Derrick ailesinin ilk çocuğu ve ilk göz ağrısıydı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında dünyaya geldiğinde tüm ailesini neşeye boğmuş ve sevgi dolu bir çocuk olarak büyümüştü. Sürekli gülümseyen, beyzbolu ve silah şeklindeki oyuncakları çok seven Derrick, çok dışa dönük bir çocuk olduğu için ailesi onu bir yaz kampına göndermeye karar vermişti ve sosyalleşmesini amaçlamışlardı. Tüm bu vahşetin yaşandığı, bu güzel ailenin üstüne kara bulutların çöktüğü iki Ağustos bin dokuz yüz doksan üç günü normal bir gün olarak başlamıştı. Kahvaltının ardından öğle yemeğini hazırlamaya başlayan anne, bir yandan küçük oğlu Dalton'ı sakinleştirmeye çalışırken bir yandan da günlük işlerini halletmeye çalışıyordu. Dalton'ın sabahtan itibaren çok huysuz olması ile hiçbir iş planladığı gibi gitmeyen Doreen, o gün oğlu Derrick'i evin yakınlarında bulunan yaz kampına bırakacaktı. Ancak evdeki kaosun farkında olan Derrick'in annesine farklı bir teklifi vardı. Derrick sadece bir blok ileride olan kampa tek başına gitmeyi teklif etmişti ve bu teklif Doreen'e mantıklı gelmişti. Çünkü kamp sadece bir blok ilerideydi. Yani küçük çocuğun yaklaşık yüz metre düz bir şekilde yürümesi gerekiyordu. Hiçbir kavşaktan ya da karşıdan karşıya geçmesi gerekmediği için anne yolu güvenli bulmuştu ve çocuğuna izin vermişti. Ancak o an mantıklı gelen bu fikir genç kadının hayatı boyunca onu bırakmayan pişmanlığına dönüşecekti. Doreen'e göre Derrick gittikten sonra rüzgar şiddetlenmiş ve gökyüzü kararmıştı. Genç kadın o anda içine anlamlandıramadığı ve tarif edemediği bir endişe düştüğünü yıllar içinde gözyaşlarıyla anlatmıştı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yolun güvenli olduğuna inansanız bile dört yaşında bir çocuk tek başına yollanabilir mi? Küçük Derrick'in annesini öpüp seni seviyorum diyerek evden çıkmasından birkaç saat sonra yaz programı bitmiş, anne Doreen küçük oğlu Dalton ile birlikte Derrick'i kamptan almaya gitmişti. Ancak genç anne tam da o anda nefesini kesen bir haber almıştı.
Derrick o gün kampa hiç gitmemişti. Bu endişe verici haberin üzerine anne hiç vakit kaybetmeden polisi aramış ve aramalar hızla başlamıştı. Küçücük bir kasaba olan Savannah'da Derrick'in kaybı hızla duyulmuş ve bölgede Derrick canlı bulunması umularak aranmıştı. Ancak çalışmalar başladıktan sadece birkaç saat sonra saatler on altı otuzu gösterirken Robie ailesini yıkan o haber gelmişti. Küçük Derrick'in cansız bedeni ev ile park arasındaki ağaçlık bir alanda bulunmuştu. Üstelik dehşet verici olan tek haber bu değildi. Derrick sadece hayattan koparılmamış, vahşi bir şekilde hayattan koparılmıştı. Dava ile ilgilenen başdetektif Charles Wood, bu cinayeti işleyen kişinin zevk aldığını ve bu yüzden süreç uzatılarak yavaş yavaş işlenen bir cinayet olduğunu ilk bakışta anlamıştı. Derrick'in bedeni üzerinde yapılan ilk incelemelerin ardından Derrick'in hayatını kaybetmeden önce küçük bir sopa ile cinsel istismara maruz kaldığının ortaya çıkmasıyla birlikte araştırmacılar bunun bir pedofili suçu olduğunu ve bölgede kimliği belirsiz bir pedofil olduğunu düşünmüşlerdi. Bu küçük kasabada daha önce hiç böyle bir suç yaşanmamıştı ve polis bölgede bir pedofilinin yaşadığından haberdar değildi. Pedofili bir katilin bu suçu işlediğini düşünen polise göre katil bir bölge sakini değil, dışarıdan gelen biri olmalıydı. Çünkü küçük bir topluluk olan Savannah'da böyle bir suçlu olabileceğini kimsenin aklı almıyordu. Ancak Robie ailesi polis ile aynı fikirde değildi. Aile, neşe kaynakları olan Derrick'in beklenmedik ve acı kaybından dolayı herkesi şüpheli görüyor, en yakınlarına bile güvenmiyorlardı. Polis, bölgedeki küçük bir çocuğun başına böyle bir vahşetin gelmesiyle sadece ailenin değil, tüm toplumun beklentisini omuzlarında hissediyordu. Çünkü tüm ebeveynler kendi çocukları için de endişeleniyor, suçlu bulunmazsa böyle bir vahşetin tekrarlanabileceğinden korkuyorlardı. Bu suçun bir erkek tarafından işlendiğini düşünen polis, soruşturmaya bölgede yaşayan erkekleri incelemekle başlamışken oldukça enteresan bir tanığa ulaşmıştı. on üç yaşındaki Eric Smith, cinayet işlendiği sıralarda ağaçlık alanın yakınlarında olduğu tespit edilmiş olmasına rağmen Derrick'i görmediğini iddia ediyordu. Ancak Eric'in bir şeyden korktuğunu düşünen dedektifler, ailenin izniyle o gece Smith ailesinin evine gitmiş ve Eric ile kendini daha rahat hissedeceği bir yerde de konuşmak istemişlerdi. Nitekim haklı çıkan dedektifler sayesinde Eric konuşmaya karar vermiş ve o sabah bisiklet sürdüğü sırada Derrick'i gördüğünü anlatmaya başlamıştı. on üç yaşındaki çocuk Derrick'i net bir şekilde hatırlıyor, beyaz bir tişört giydiğini ve elinde bir öğle yemeği kutusu olduğunu da anlatıyordu. Eric, Derrick'i gördüğü yeri Derrick'in cansız bedeninin bulunduğu ağaçlık bölge olarak tarif etmişti ve bunun üzerine polis, Eric'in küçük çocuğu saldırıdan hemen önce görmüş olduğunu düşünmeye başlamıştı. Eric'in başka hiçbir detay vermemiş olmasına karşın polis onun katili gördüğünü ya da bir sonraki kurban olacakken kurtulduğunu düşünüyor, on üç yaşındaki Eric'in korku dolu tavırlarını buna bağlıyordu.
Eric'in konuşması ile soruşturmanın büyük bir gelişme kaydedileceğini ve katile ulaşılacağını düşünen dedektifler o günü Eric'e hatırlatmaya çalışmış, gördüğü her detayı öğrenmek istemişlerdi. Ancak Eric çok gergin görünüyor, elleri titriyordu. Polisin sorularının artmasıyla Eric, başını eğerek polise benim yaptığımı mı düşünüyorsunuz diye sormuş. Ben birine acı çektiremem, kimseyi öldüremem diyerek kendini savunmaya başlamıştı. Bu enteresan ve yersiz savunmanın üzerine ifadeye mola verilmiş ve Eric'e üvey babası içecek getirmişti. Ancak sakinleşmeyen ve daha fazla bilgi vermeyen Eric içeceğini yere fırlatmış ve sorulara karşı agresifleşmişti. Tüm bu davranışların üzerine polis çocuğun anlattığından daha fazlasını bildiğine emin olmuştu. Bu çocuğun da bir kurban olduğunu ve Derrick'in cinayetine şahit olmuş olabileceğini düşünmeye başlamışlardı. Sorulan her soru ile daha da içine kapanan çocuğun travmatize olduğu için konuşamadığını düşünen polis, canlandırma ile anlatmasının davaya daha çok yardımcı olabileceğini düşünmüş ve Eric ile o gün yaşadıklarını göstererek anlatması konusunda anlaşmıştı. Takvimler altı Ağustos'u gösterdiğinde Eric bisikletiyle bölgede dolaşırken polisler yanından yürüyorlardı. O gün bölgede bisikletiyle iki Ağustos günü gezdiği yerleri gezen Eric, polislerin umutlarını boşa çıkarmış, ilerleme kaydedilebilecek bir bilgi vermemişti. Davanın baş tanığı haline gelen Eric, yirmi iki Ocak bin dokuz yüz seksen yılında doğmuştu. Ailesi bölgede yaşıyor olmasına rağmen genelde bölgenin diğer ucunda yaşayan büyükanne ve büyükbabasıyla kalan Eric, Derrick ile tanışmıyordu. Eric'in daha çok büyükanne ve büyükbabasıyla vakit geçirdiğini öğrenen dedektifler onlar ile de görüşmek istemiş ve Eric ile bir de onların yanında konuşmayı denemek istemişlerdi. Bu doğrultuda Red ve Eddie Wilson'ın evine giden dedektifler Eric'in orada çok daha neşeli bir çocuk olduğunu fark etmişlerdi. on üç yaşındaki Eric bahçedeki kocaman havuzda vakit geçiriyor, evin her yerinde bulunan oyuncakları ile zaman geçirebiliyordu. Red Wilson'a göre Eric oldukça neşeli ve güler yüzlü bir çocuktu. Ama onlar da son zamanlarda Eric'in geçirmiş olduğu değişimin farkındalardı. Red, son zamanlarda Eric'in çok daha düşünceli ve korku dolu olduğunu fark etmiş ve onların yaşadığı bölgenin de aranmasını talep ederek torununun güvende olduğundan emin olmak istemişti. Eric'in davranışlarında gözle görülen değişimler olması ile torunun bir şeyler görmüş olabileceğini düşünen ve bu doğrultuda başına bir şeyler gelmesinden korkan büyük baba ve büyük anne, Eric'in yanında bir yetişkin olmadan dışarı çıkmasını yasaklamış ve torunlarının güvende olduğundan emin olmak istemişlerdi. Vahşi olaydan beş gün sonra tüm bu soruşturmalar devam ederken bir yandan da küçük Derrick'in son yolculuğu planlanıyordu. Düzenlenen cenaze töreninde Derrick çok sevdiği beyzbol forması ile defnedilmişti ve sevenleri tarafından güzel sözleriyle anılmıştı. Bölgede yaşayan dört yaşında bir çocuğun başına gelen vahşete inanmakta zorluk çeken bölge sakinleri, bölgedeki ağaçları kaldırarak küçük çocuğun oynamayı çok sevdiği beyzbol oyunu ile anısını yüceltmek için bir beyzbol sahasının kurulmasına başlamışlardı.
Polis, Eric'in olayı gördüğüne emindi. Ancak Eric'in konuşmasını tüm çabalarına rağmen sağlayamamışlardı ve olayı hızlı bir şekilde çözebilmek için Eric'in konuşmasına ihtiyaç duyuyorlardı. Tam da bu zamanlarda Eric'in annesi yanlış bir şeyler olduğunu ve çocuğunda bir gariplik olduğunu hissetmeye başlamıştı. Eric'in annesi o gün olay yerinde Derrick'in yemek kabının dağıtıldığını ve bedenin yanında parçalanmış bir muz olduğunu biliyordu. Bu bilgiden yola çıkan anne evdeki herkese yemesi için muz uzatmış ve Eric'in o muza ne tepki vereceğini ölçmek istemiş. O güne dair hiçbir şey anlatıp anlatmayacağını merak etmişti. Ancak Eric hiçbir şey dememiş ve sadece annesine muz sevmediğini söylemişti. Ama annenin onca yıldır bundan haberi yoktu. Eric'in ailesiyle iletişimde kalan ve onlarla sık sık görüşen polis, aileye hipnoz seçeneğini önermişti. Ancak hipnoz uygulamaları oldukça tartışmalıydı. Çünkü Eric susmayı tercih etmiyor olabilirdi. Belki de Eric konuşamıyordu ve eğer o gün ne gördüğünü hatırlamamasının travmatik sebepleri varsa hipnoz uygulaması Eric'in hafızasına zarar verebilirdi. Bu riski alıp torununun zarar görmesinden endişelenen büyükbaba hipnoz uygulamasına kesin bir dille karşı çıkmış ve torununun ne bildiğini öğrenmeyi umarak polisler olmadan torunu ile yalnız bir şekilde konuşmaya karar vermişti. Sizce bu doğru bir davranış mı? Büyük babanın hipnoza izin vermesi mi gerekirdi? Hipnoza razı olmayan büyük baba Red, evlerinin arka bahçesinde Eric ile konuşmaya karar vermişti ve o gün ne olduğunu öğrenmeye çalışmıştı. Ancak tam da bu sırada torunundan hiç beklemediği ve kanını donduran bir cevap almıştı. Eric büyük babasına dönmüş ve lütfen beni affet, ben o çocuğu öldürdüm demişti. Bu cümleyi duyduğu ana dair ileri tarihte yaptığı bir açıklamasında torununa o saniye yabancılaştığını ve karşısında başka biri oturuyormuş gibi hissettiğini anlatmıştı. Çünkü o ana kadar çok neşeli ve tatlı bir çocuk olduğunu düşündüğü torununun zihninde karanlık düşüncelerin saklı olduğunu ilk defa o an anlamıştı. Red duyduğu inanılmaz itirafa rağmen ilk etapta torununun bu eyleme zorlandığını ve bu eylemi gerçekleştirmek istemeyeceğini düşünmüştü. Ancak ilerleyen günler içinde duydukları belki de itiraftan daha kan dondurucuydu. Büyük babası öncülüğünde ailesi tarafından polise teslim edilen Eric, işlediği bu korkunç cinayetten zevk aldığını ve başkasına acı çektirmenin kendi acısını dindirdiğini anlatmıştı. Bu itirafa inanmakta güçlük çeken sadece Eric'in aile üyeleri değildi. Derrick'in ailesi, özellikle de Doreen, kızıl saçlı, çilli ve şirin görünümlü bir çocuğun evladını hayattan koparmış olduğuna inanamıyordu. Aldığı bu haber ile daha da yıkılan Doreen, hayatına son vermeyi bile düşünmüş ama yaşadığı büyük acıya rağmen diğer oğlu Dalton için hayata tutunmaya tercih etmişti. Katilin kim olduğu ortaya çıktıktan sonra ise akıllarda hep aynı soru vardı. Neden?
Eric Smith yirmi iki Ocak bin dokuz yüz seksen yılında doğmuştu. Evin ortanca çocuğu olan Eric, dış görünüşü yüzünden sürekli zorbalanan ve pek arkadaşı olmayan biriydi. on üç yaşında olmasına rağmen yaşından daha da küçük gösteren, yaşadığı bölgede kızıl saçları ve çilleriyle çok alışılmamış bir görünüşe sahip olan Eric, kendi deyimiyle sarkık, çirkin kulaklara ve kocaman bir gözlüğe sahip olduğu için dış görünüşü yüzünden akran zorbalığına uğruyordu. Okulda fazlaca akran zorbalığına maruz kalan Eric, eve geldiğinde de annesi Tammy'nin soğukluğuyla baş etmek zorunda bırakılıyordu. Anlatılanlara göre Tammy çocuklarına kötü davranmıyordu ama soğuk biriydi ve çok çalışıyordu. Baba Ted ise çok daha sinirli, ilgisiz ve fiziksel şiddete eğilimliydi. Arkadaşları da olmadığı için evinde daha da yalnız hisseden Eric, onu çok seven büyük baba ve büyük annesine sık sık gider ve onlarla kalırdı. Kendi evinde olduğu zamanlarda da kendini sık sık dışarı atıp bisiklet ile etrafta gezdiği bilinen Eric'in öfke nöbetleri olduğu aslında bir sır değildi. Büyük babasının evindeki neşeli halinin aksine kendi evinde sık sık öfke nöbetleri geçirir ve sinirini kontrol edemezdi. Olayın ortaya çıkmasının ardından incelemeler sırasında öğrenildiği üzere Eric aslında kendinde bir gariplik olduğunun farkındaydı. Sinirini kontrol edemediği ve yaşıtları onunla alay ettiğinde aklından kötü şeyler geçtiği için babasının yanına gitmiş ve iyi olmadığını, sinirini kontrol edemediği için tedaviye ve yardıma ihtiyacı olduğunu söylemişti. Ancak Eric'in gözyaşları içerisindeki yardım isteklerine baba olması gereken desteği göstermemiş. Tedavi almasını teşvik etmek yerine sinirlendiğinde bir şeye vurmasını tavsiye etmişti. Baba Ted duruşmada bu tavsiyesini küçükken onun da sinirlendiğinde ambardaki torbalar ile enerji attığını, herhangi bir suçu kastetmediği şeklinde açıklamıştı. Ancak Eric'in bu tavsiyeden çok daha fazlasını anladığı oldukça açıktı. Siz babanın sorumsuz davranışı hakkında ne düşünüyorsunuz? Eric talep ettiği tedaviyi görebilseydi Derrick yaşıyor olur muydu? Baba Ted'in bu tavsiyesiyle hızlıca kendini bahçeye atan Eric, elleri parçalanana kadar ağaçları yumruklamıştı. Ancak yumruklamayı neredeyse kasları görünecek kadar, elleri açılana kadar bırakmamıştı. Bunun üzerine ellerini gören babası, oğluna daha yumuşak şeylere vurmayı tembih etmişti. Ne yazık ki Eric'in yumuşak bir şeyden yaptığı çıkarım, dört yaşında masum bir çocuk olmuştu. Vahşi cinayetin ortaya çıkmasından sonra bu konuşmaları ve Eric'in davranışlarını yorumlayan psikiyatristler, Eric'te öfke patlamalarını kontrol edemediği bir dürtüsel bozukluk olduğunu iddia ettiler. Ancak uzmanlara göre cinayetin sebebi Eric'in hastalığı değildi. Çünkü uzmanlar bu hastalığın daha geç yaşlarda ortaya çıktığını ve ani bir patlama sonunda öfkenin de hızlıca söneceğini söylemişti. Ancak Eric cinayeti yavaş yavaş her anını farkında olarak ve kendi deyimiyle zevk alarak işlemişti.
Bu bağlamda cinayetin işleniş şekli hastalık ile uyum göstermiyordu. Eric'in zevk aldığını açıkça söylüyor olması ve on üç yaşında bu cinayeti gerçekleştirebiliyor olması uzmanları çok şaşırtmış. Uzmanlar psikolojik değerlendirmelerin yanı sıra hormon seviyelerini ve beynini de incelemek istemişlerdi. Bu incelemelerde saldırganlığa sebep olacak net bir sonuca varılmamış olmasına rağmen bazı doktorlar Eric'in beyninde açıklanamayan bir problem olduğunu, bazı doktorlar ise anne Tammy'nin hamileyken kullandığı epilepsi ilaçlarının etkisi olabileceğini öne sürmüştü. Ancak epilepsi süreciyle ilgili teoride doğrudan saldırganlığa sebep olduğu iddia edilmiyordu. Uzmanlara göre epilepsi ilaçları yüzünden daha geç gelişiyor ve yaşından küçük gözüküyor olabilirdi. Öz saygısına oldukça zarar veren gelişme süreci akran zorbalığı ile birlikte Eric'in şiddet eğilimini arttırmış olabilirdi. Ancak tabii ki uzmanların tüm araştırmaları aynı sonuca bağlanıyordu. Her neden olmuş olursa olsun bir anne yavrusunu kaybetmişti ve küçük Derrick'i geri getirmenin bir yolu yoktu. Siz ne düşünüyorsunuz? Şiddet eğilimi olan insanları tespit edip cinayeti çözmek yerine önlemek sizce de çok önemli değil mi? iki Ağustos sabahı Eric, kamptaki öfkeli hali ve uygunsuz davranışları yüzünden kamptan kovulmuştu. Kamptan kovulduktan sonra bisikletiyle yola giden Eric, kampa doğru yürüyen Derrick'i gördüğünde küçük çocuğun direkt olarak yanına yaklaşmış ve kampın içine ormanlık alandan gidilen daha kısa bir yol bildiğini, onu kampa kısa yoldan götürebileceğini söylemişti. O an yaptığı her şeyin farkında olduğu, bisikletini yoldan görünmeyecek şekilde saklamasından bile belli olan Eric, ormanlık alana girdiklerinde hiç durmadan küçük Derrick'e saldırdı ve vurmaya başladı. Daha sonra anlattığı da üzere hızlı bitmesini istemiyordu. Çünkü birine acı çektirmek onu rahatlatıyor, hoşuna gidiyordu. Eric'in ablası Stacy'nin üvey babası tarafından cinsel şiddete maruz kaldığı biliniyordu. Ancak Eric'e göre o hiçbir zaman cinsel bir saldırıya uğramamıştı. Ancak yine de küçük Derrick'e cinsel saldırıda da bulunmuş ve küçük çocuğun son dakikalarında çok acı çekmesini sağlamıştı. Kendine olan öz saygı eksikliğinden dolayı duyduğu öfkeyi, her zorbalığa uğradığında içine dolan öfkeyi küçük çocuktan çıkartmış ve Derrick yaşarsa konuşacağını düşünerek hayatını kaybettiğinden emin olmuştu. İtirafı sonrasında o anlardan yaşarsa konuşacağı için gergindim, öldüğü anda benim endişelenecek hiçbir şeyim kalmamıştı diye bahsetmişti. Cinayetin ardından küçük Derrick'i daha az fark edilecek bir yere taşımış, evine gitmiş ve akşam güzel bir uyku çekmişti. Eric'in korkmaya başlaması, soruşturmanın derinleşmesi ve dedektiflerin onu sorgulamaya başlaması ile olmuştu. on üç yaşındaki Eric birinin canını almaktan değil, yakalanmaktan korkuyor ve bunu açıkça itiraf ediyordu. Eric ile sohbet etme imkanı bulan bazı araştırmacılar onun seri katillerin hissettiği hisleri hissettiğini ve yakalanmasa öldürmeye devam edecek olduğunu düşündüklerini belirtiyorlardı. İtirafının ardından müebbet hapis cezasına çarptırılan Eric'in dokuz yılın ardından şartlı tahliyeye başvurmasının önü açılmıştı.
Defalarca kez şartlı tahliyeye başvuran Eric'e karşın Robie ailesi, şartlı tahliye kuruluna Derrick'in videolarının yer aldığı ve çocuklarının başına gelen vahşeti anlattıkları videolar hazırlayarak Eric Smith'in topluma zararlı olduğunu ve onu hapishanede tutmalarını talep ettiklerini anlatıyorlardı. Ancak Eric artık değiştiğini, bir sürü terapi aldığını ve hapiste şiirler yazıp yeni diller öğrenerek kendini geliştirdiğini iddia ediyordu. Tüm bunların yanı sıra Robie ailesinden de özür dileyen Eric, Derrick'in asla arkadaşlarıyla eve çıkamayacağını, mezuniyetine gidemeyeceğini, on sekiz yaşını kutlayamayacağını ya da koleje gidemeyeceğinin farkında olduğunu ve çektirdiği acıdan pişman olduğunu ama bunların birçoğunu onun da yapamayacağını ve artık topluma yararlı biri olacağı için çıkması gerektiğini söylüyordu. Eric'in hedefi onun gibi öfke problemi yaşayan çocuklara psikolojik destek vermek ve onlara yardımcı olmaktı. yirmi yedi yılın sonunda on adet reddedilen şartlı tahliye başvurusunun ardından Eric Smith'in iki bin yirmi birde şartlı tahliye başvurusu kabul edildi ve iki bin yirmi ikide hapisten çıktı. Günümüzde ben bu videoyu sizlere sunmadan sadece birkaç ay önce ise on altı Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Eric şartlı tahliye denetiminden kaldırıldı. Yani dört yaşındaki Derrick'i vahşice hayattan koparan Eric artık tamamen özgür biri. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Araştırırken ve sizlere anlatırken beni oldukça etkileyen bu olayda sizce adalet yerini buldu mu? Bir vakanın daha sonuna geldik. Eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir, hype'layabilir ya da kanalıma abone olabilirsiniz. Üretim sürecime ekstra destek olmak isterseniz süper teşekkür gönderebilir ya da katıl üyesi olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.